Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda en iyi iki tane hesabı karşı karşıya getireceğiz. Bu hesapların toplam değeri bir milyon liradır. Bu hesaplarda yok yok, her şey var. İlk hesabın sahibi E bir Azerbaycan rekortmeni kendisi. Diğer hesabın sahibi Berat Butengo, kendisi yayınlarımıza geliyor ve sürekli desteklerde bulunuyor ama onun hesabı rekor hesaplardan birisi ve kendisi dünya rekorunda birinciliğe oturacak. Çok yakında Berat Butengo'yu eFootball iki bin yirmi beş Mobile'da birinci göreceksiniz. En iyi hesabı yorumlarda siz belirleyeceksiniz. Bu, onun için göstereceğim hesaplardan hangisinin en iyi olduğunu ve kazanan hesabı yorumlarda lütfen yazınız. Fikirlerinizi belirtin. Video like atmayı unutmuyoruz. Kanala henüz abone olmayan kardeşlerimiz kanala abone oluyor. Videoyu paylaşıyoruz. Haydi geçelim hesap kapışmasına. Şimdi E bir'in hesabını izlemeye başlıyoruz. Sırala diyoruz. Genel derece diyoruz ve oyuncularımızı takımımıza koymaya başlıyoruz. Lionel Messi'yi alıyoruz. Sağ açığa Lionel Messi'yi koyuyoruz. Evet, bakalım buradan kim alalım? Mbappe'yi de alıyoruz. Mbappe'yi forvete koyalım. Evet, başka kimi alalım? Burada Martinelli'yi burada sol açığa koyuyoruz. Evet, burada Michel Platini ofansif orta sahaya koyduk. Maradona'yı burada alıyoruz arkadaşlar. Maradona'yı ofansif orta sahaya yerleştiriyoruz. Daha sonra dönüyoruz takımımıza ve burada Gerrard'ı defansif orta sahaya koyuyoruz. Başka kim var? Şöyle bir bakalım. Burada bize yüksek oyuncular lazım. Evet, bakalım. Bir Costa Curta'yı sol beke koyalım. En iyi sol beklerden birisi şu an oyunda. Costa Curta var, yüz üçlük. Şurada başka kim var bakalım şöyle bir. Evet, Maldini'yi koyalım stoperlere. Maldini ba-, bayağı yüz üçte çok iyi. yüz üç, e, ratingi var. Burada bakalım kimler varmış şöyle. Evet, Baresi'yi stoperde koyalım. Baresi'miz var. Çok güzel. Stoperler yüz üç, yüz üç olacak. E, evet, Philipp Lahm'ı da sağ beke koyduk mu? yüz dörtlük Philipp Lahm. Evet, bakalım kimler varmış. Kimleri yerleştirelim şöyle. Kaleciye mi baksak acaba? Evet, Oliver Kahn'ı yüz dörtlük Oliver Kahn'ı da kaleye koyuyoruz. Şimdi yedekleri dizmeye başlayalım. Yedeklere kimi koyalım şurada? Evet, burada Bellingham var. Bellingham'ı yedeklerimize yerleştirelim ve daha sonra burada kim var? Ee, Haaland alalım. Haaland'ımızı da yedeklerimize şöyle bir koyalım. Evet, başka? Anthony Griezmann'ımızı alalım. Yedeklerimize koyalım. Evet, burada kimi? Buradan Zico'yu alıyoruz arkadaşlar. Zico'yu da bir yedeklerimize koyalım. Zico, evet, yerleştirdik arkadaşlar ama burada e, teknik direktörü ayarlamamışım. Hemen bir menajeri ayarlıyorum ve oyun tarzımızı e, Xabi Alonso yapalım şurada. Xabi Alonso ve hızlı kontratak olarak ayarlayalım. E, burada Xabi Alonso yaptık. Buradan takım oyun tarzını hızlı kontratak yapıyoruz. Evet, takım düzeldi arkadaşlar. Şimdi takımı düzelttik. Evet, devam edelim şimdi. Devam edelim. Buradan Cruyff'u alalım. Yedeklerimize yerleştirelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şuradan bakalım kim? Buradan David Villa, yüz dörtlük David Villa'yı takımımıza yerleştirdik. Başka kim var burada? Evet, burada Romario. Romario, yüz dörtlük Romario'yu da koyduktan sonra Başka kim var? Evet. Burada Michael Owen'ı oraya koyduk. Başka kim var? Eto'muzu da koyalım. Evet, Eto'yu da koyduk. yüz üç Eto'muz da var. Başka kimi koyak burada? Shevchenko var. Herkesin sevdiği Shevchenko ve Eto var. Çok güzel ikisi de. Buradan Xavi'yi alalım. Yedeklerimize koyalım. Ve en son olarak burada en son bir tane yüz dörtlük oyuncumuz kaldı. Dida kaldı. Hop, Dida geliyor ve kolektif gücümüz üç bin iki yüz yirmi dokuz kolektif gücümüz var. Rekor üç bin iki yüz otuz altı. Rekordan yedi puan geriye düşmüş bu hesap. Ve hesabın tamamını arkadaşlar sizlere gösteriyorum. Bir sürü arkadaşlar oyuncu var. Bir sürü oyuncu var. Harika, emek kokan bir hesap. Ve şimdi arkadaşlar bir sonraki hesaba geçelim. Şimdi geçelim arkadaşlar Berat Butengo'nun hesabına. Berat Butengo'nun hesabını dizmeye başlıyoruz. Burada Bellingham ofansif orta sahaya koyuyorum. Ve bakalım kimleri koyabiliriz burada. Haaland'ı forvete yerleştirmek istiyorum burada. Diğer hesapta yapmamıştık bunu. Burada Lionel Messi'yi alabiliriz. Lionel Messi'yi sağ açığa koyuyorum. Ve bakalım kimler var daha. Evet, Nesta'yı stopere yerleştiriyoruz. Nesta'yı çıkarmış. Ve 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 kim var burada? Anthony Griezmann'ı ofansif orta sahaya yerleştiriyoruz. Burada Mbappe'yi sol açığa yerleştiriyoruz. Ve başka kim var bakın. Evet, evet, evet. Ronaldinho var. Aslında Ronaldinho'yu sağ açığa koyabilirdim. Ronaldinho'yu bir yedeklere koyalım. Buradan Mbappe ile değiştirelim. yüz beş Ronaldinho var arkadaşlar. Ve burada başka kim var? Evet, Oliver Kahn'ı kaleye yerleştirebiliriz şurada. Oliver Kahn kaleye yerleşsin. Ve Dida'yı da yedeklere yerleştirelim. Dida'mızı da yedeklere koyalım. Evet, başka kim var? Şöyle bakıyorum. Evet, yüz dört Deco'muz var. Aslında yüz dört Deco'yu da şuraya koysak. Pozisyonunu ayarlayıp onu da göbek yapabiliriz böyle. Şimdilik böyle ayarlayabiliriz. Onu da Bellingham'la yerini değiştirsek daha iyi olur. Kolektif güç dizdiğimiz için dizilişin pek, pek bir önemi yok. Burada Lautaro Martinez'i alıyoruz. Yedeklere koyuyoruz. Evet, burada başka hangi oyuncumuz var ona bakmamız lazım. Evet, Cruyff var burada. Cruyff'u burada yedeklere yerleştirdik. Ve burada bu görün Maradona var. Maradona'yı yedeklere yerleştiriyoruz. Başka kim var burada bakıyorum. Burada Michel Platini yedeklere yerleştiriyoruz. Başka bakalım kimi koyabiliriz. Evet, burada Van Dijk var. yüz dört Van Dijk var. Vay vay vay, güzel hesap. İnanılmaz hesap burada. Saka'yı burada yerleştirebiliriz. Saka'yı sol beke yerleştirebiliriz. Başka kim var? Şöyle bir bakıyorum. Zico var. yüz dört Zico var. yüz dört Zico'yu da yerleştirebiliriz. Evet, başka şöyle bir bakalım kimler varmış. Evet, bakalım şöyle Puyol var. Puyol'u yedeklere koyabiliriz. Evet, başka şöyle bir bakalım kimleri koyabiliriz bakalım. Orada Maldini falan görüyorum. Maldini mi koysak? Makaleli'yi bir alalım. Maldini'yi sonra alırız. Makaleli'yi koyduk. Defansif, or, defansif orta saha kendisi yedeklere koyduk.
Buradan Maldini'yi alabiliriz. Evet, sol bek Maldini'yi aldık. Aslında Maldini'yi e, ilk on birde koyabiliriz. Saka'nın yerine daha sağlam olur. Bence alabilir miyiz? Alalım bence. Sol bekle Saka'yla yerini değiştirdik. Maldini'yi sol beke aldık. Böyle daha iyi olacak takım. Evet. Yani e, Makalele öyle kalsın. Bir sonrakine geçelim. Kimi koyabiliriz? Şöyle bir bakalım. Costa Curta'mız vardı bizim yanlış hatırlamıyorsam. Onu da koyabiliriz. Ama kimi alabiliriz buradan? Evet, şuradan bir Vinicius Junior alabiliriz burada. Vinicius Junior'ı şöyle bir koyalım. yüz üç oluyor kendisi. Evet, buradan şöyle yerini değiştirelim burada. Maradona ile yerini değiştirelim. Ofansif orta saha S F dizilişini değiştirdik buradan. E, şöyle kim alabiliriz bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Böyle iyi olan vallahi e, Gareth Bale bile var. Paul Scholes'u yerleştirelim. Çok oyuncu var arkadaşlar. Çok oyuncu var. Çoğu yüz üç oluyor oradakilerin. Paul Scholes'u yerleştirelim. Orta saha gibi böyle dizelim. Güzel stoper var. Sağ açığımız falan var. Güzel. Evet, son oyuncumuz da Costa Curta'yı aldık mı? Takım tamam. Ve geliyor Costa Curta. Costa Curta. Costa Curta. Acaba kaç olacak kolektif güç? Kolektif güç kaç olacak? Costa Curta yerleştirdik. üç bin iki yüz otuz bir kolektif gücü var. Berat Butengo'nun E bir'den iki puan daha yukarıda kolektif gücü var. Ve kolektif güç rekoruyla sadece arasında beş puan bir fark var. Kadro dışındaki bütün futbolcular arkadaşlar bakıyoruz. Evet, hepsine bakın. Hatta çoğunu ben sildim. Kendim girdim, çoğunu da sildim arkadaşlar. Bir sürü paket vardı. Fransa paketi, İngiltere paketi, Arjantin paketi, bir sürü teknik direktörü var. Bütün teknik direktörleri de almış kendisi. Bir sürü arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü oyuncusu vardı kendisinin. Benim en çok merak ettiğim konu, bu kapışmanın kazananı sizce kim oldu? Siz karar veriyorsunuz, yorumlara yazıyorsunuz. Berat Butengo diyorsanız Berat Butengo, Efir diyorsanız Efir deyin. Yorumlarda gücünüzü gösterin. Kazanan hesabı siz belirleyin. Video izleyip like atmadıysanız şimdi video like atma zamanı. Kanala henüz abone olmayan kardeşlerimiz kanala abone olmayı unutmasınlar. Bir başka hesap kapışmasında görüşmek üzere.